Üyeleri, değerli konuklar ve değerli basın mensupları. Pamukkale Üniversitesi Tavas Meslek Yüksek Okulu yerleşkesi devir teslim törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Tavas Belediyesi Zeybek ekibi gösterisi, 7 dakikalık sinevizyon gösterisi, protokol konuşmaları, plaket takdimi, kapanış, 10 dakika ara, Pamukkale Üniversitesi Senato üyelerinin katılımıyla gerçekleşecek olan Senato toplantısı. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, gazilerimiz ve şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.